Herkese merhaba dostlar. Umarım iyisinizdir. Sağlığınız yerindedir. Malumunuz korona bayağı bir yaygınlaşmaya başladı tekrardan. Biz de kendimizi attık buralara. Tavuklarımızla birlikte biraz vakit geçiriyoruz. Hem de size güzel videolar çekeyim istedim. Ee, kümesimizde sakin bir gün var arkadaşlar. Ee, bu sene bayağı bir horoz yoğunluğumuz çoktu bizim. Ee, bir önceki sefer dokuz tane herhalde bir kestim. Ee, o, ondan önceki hafta bir daha geldiğimizde bir altı tane kestim. Ve bu hafta geldiğimizde de, yani bu hafta değil mi, on beş gün sonra geldiğimizde de bir dört tane daha kestim. Geçen sene şey yapamamıştık. Yumurtaları ayırt edememiştik. İşte ee, er, horoz yumurtası, tavuk yumurtası diye gelişi güzel koymuştuk. E, bu sefer de ne oldu? Horoz doğanın kuralı olarak yarı yarıya çıktı. E, kümesimizde bir elli altmış tane canlımız vardı. Bunların yarısı horoz, yarısı tavuktu. Onları şimdi sadeleştirdik. Şu anda kümesimizde gayet sakin bir hava hüküm sürüyor. Ee, bunun tabii kümese çok büyük faydası var. Yani horozun çok yoğun olması arkadaşlar e, kümeste hem tavuklara stres yapıyor, hem de e, tavukların stresinin yanında verimini azaltıyor. Kuluçkaya gurk yapmasına engel oluyor. E, bir de acayip huzursuzluk oluyor. Yani sürekli bir kavga gürültü oluyor kümeste. Biz de bunu önlemek için ne yapıyoruz? E, kümesimizdeki horoz popülasyonunu azaltıyoruz. E, bu çok önemli arkadaşlar. Size de tavsiye ederim. Şöyle tavuklarımı da göstereyim. Hep ben kendimi çekmeyeyim. Şöyle. Gördüğünüz gibi gayet sakinler. Şu anda bir yirmi beş tane civarı bir tavuğum var. üç tane de büyük horozum var. Bir tane küçük. Ona kıyamadım. Çok küçük yani. Biraz büyümesini bekleyeceğiz. Şimdi çok sakinler. Zannediyorum ki geçen sene yatanlar yaklaşık bir, bir ay içinde kuluçkaya yatmaya başlayacaklar. Bu arada arkadaşlar şu yönde sorular geliyor. İşte horozu ne zaman kesebiliriz? Tavuğu ne zaman, işte tavuk ne zaman büyür? Horoz ne zaman büyür gibi sorular geliyor bana. Ee, abi işte nasıl anlarız işte büyüdüğünü? Ee, bununla ilgili arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Aslında her cinsin her cinsin kendine has özellikleri var. Ee, kimileri geç, kimileri erken büyüyor ama ortalamada e, bir değer vermek gerekirse ya da hani ortalama ve değerler olarak işte horoz ne zaman büyür, tavuk nasıl büyür, işte ne zaman büyür, bunun belirtisi nasıldır e, diye anlamak gerekirse, nasıl anlayacağınızı e, söylemek gerekirse arkadaşlar şöyle söyleyeyim. E, horozu büyüdüğünü, ötmeye başladığını anlarız arkadaşlar. Yani bu aslında çok kavramsal olarak farklı bir kavram. Yani bunu boyut olarak mı söylüyoruz, ergenliğe ya da yetişkinliğe erişme anlamında mı söylüyoruz, o önemli. Yani horoz ne zaman büyür, ne zaman büyür?
E, beden olarak büyüyebilir ama ötmeyebilir. Ötmediğinde ben büyümüş kabul etmiyorum. E, ama bazı bazı insanlar kabul edebilir. Ama bana göre mesela bir horozun yeri erişkin bir e, horoz olması demek e, horozun ötmeye başlaması ve çiftleşmeye başlaması anlamına gelir ki bu horozun büyüdüğüdür, büyümesi anlamına gelir. E, bedenen istediği kadar e, kaba olsun. Çünkü mesela bazı köy tavukları, horozları var. Çok fazla büyümezler. Yani nasıl diyeyim ben size, çok böyle iri yarı bir şey olmazlar. Küçük olurlar. Ama e, bu eşleşmeye başladığı zaman büyümüş kabul ederiz. Kimisi de mesela çok horoz cinsi çok farklıdır. Mesela atıyorum Orpington büyük olur, Brahma büyük olur. Ama erişkinliğe erişmediği zaman, ötme, ötmediği zaman erişkinliğe erişti demeyiz ona. E, o yönüyle hani kesin bir yargı olarak bunu net olarak söyleyebiliriz ki bir horoz ötmeye başladığı zaman çiftleşmeye başladığı anlamına gelir. Bu da erişkin bir canlı olduğu sonucunu getirir arkadaşlar. Buradan anlayabiliriz. Yani demin dediğim gibi horoz çiftleşmeye başlayıp ötmeye başladığında bunu büyümüş olarak kabul ederiz. Ben ötmeye başlamadan evvel kesmiyorum mesela. Çiftleşmeye başladığında anlıyorum ki bu büyümüş. Eğer kümesime ve cins kırılımına uygun bir horozsa saklıyorum. Yok eğer fazlalıksa kesiyoruz arkadaşlar. Etini yiyoruz. Malum besliyoruz zaten. Bu helaldir biliyorsunuz. <laughs> Yani e, hayvanlar e, canlıdan insanlar için yaratılmış. Biz de bunu et olarak kullanıyoruz. Yiyecek olarak kullanıyoruz. Bazen çünkü yorumlarda geliyor, niye kestiniz, işte ne, cani misiniz siz gibi bir sürü şeyler geliyor bana. Yorumlar geliyor, üzülüyorum. Ee, arkadaşlar bu Allah'ın verdiği bir nimet. Nasıl ki tarladan sebzeyi topluyorsunuz. E, o da bir canlı. Kesip yiyorsunuz. Doğruyorsunuz. Salata yapıyorsunuz. Yiyorsunuz. Canlılar da öyle. Yani can illa hareket edebilen, işte ne bileyim ses çıkarabilen bir şey değil ki. Otun da üzerine basıyorsunuz. Sebzeyi de kıvırcığı da koparıp dalı şeyinden, e, topraktan çıkarıp kesip yiyorsunuz. Bana göre aynı şeyler arkadaşlar. İkisi de bir can. E, bunun e, şeyi fark etmiyor. Yani hareket kabiliyeti fark etmiyor. Kimisi toprakta duruyor, kimisi toprağın üzerinde duruyor. Onun bana lütfen kızmayın. E, ben tavuğumu büyüdüğü zaman kesiyorum arkadaşlar. Yani horozlarımı, e, fazlalık horozlarımı kesiyorum. Etini de güzel çorba pilav yapıyoruz. Çok da güzel oluyor. Size de tavsiye ederim. Evet, diğer bir konuya gelirsek arkadaşlar. Nedir bu? Ee, tavuklar ne zaman büyür? İşte bunu nasıl anlarız? Arkadaşlar burada da aslında e, konu demin dediğim gibi e, basit. Bu kişiye göre değişse de ortalaması genel yargı aynı şeydir. Tavuk da aynen şöyle gördüğünüz gibi mesela çiftleşmeye başladı. Horoz zaten tavuğun erişkinliğe ulaştığını anlıyor. Çiftleşmeye başladığında bu yumurta yapabilen, çiftleşen anne, anaç olabilecek bir tavuk olduğu anlamına gelir.
O zaman da biz tavuğu büyümüş kabul ederiz arkadaşlar. Büyümüş kabul ettiğimiz tavuğu da e, o istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Yani etlikse kesebilirsiniz, yumurtalıksa artık yumurtasını bekleyebilirsiniz anlamına geliyor. Horozlar küçük tavuklara, erişkinliğe erişmeyen tavuklara ilişmiyorlar arkadaşlar. Öyle bir şeyleri yok. Ee, insanlar gibi sapık zihniyetli değiller arkadaşlar. Ee, tavuk horo, tavuk erişkinliğe ulaşmadığı sürece tavuk, horozlar tavuklara ilişmiyorlar. Bu yönüyle de bizden ayrılıyorlar. Hani insanlara hayvan mısın derken iki kere üç kere düşünmek lazım. Hayvanların çünkü öyle bir bizim gibi sapık zihniyetleri yok. Allah'ın dediğinin dışına çıkmıyorlar. Arkadaşlar yani bu, bu sorular çok geliyordu. Ben de bir çekeyim istedim. Hem de böyle bir güzel ortamı göstereyim istedim size. Vallahi bayağı bir uğraştırıyorlar bizi. Şu şuraya bahçe yapacağım. Bahçeye girmelerini bir türlü engelleyemedim. Şu telin üzerine tel çektim arkadaşlar. O telin üzerinden atlayamıyorlardı. Bu sefer kapının üzerinden atlamaya başladılar. Şöyle kapıyı da göstereyim. Kapının da üzerine hem tahta çaktım hem de şöyle bir tel yaptım. Ama şu arkadaş yani nasıl beceriyorsa beceriyor. Şunların arasından atlayıveriyor. Ben hayretler içinde bakıyorum. Hani tavuğa tel duvar dayanmaz derler ya. Aynı onun gibi bir şey. Ben gönderiyorum. O bir daha kaçıyor ve göremedim nereden kaçtığını zannediyorum o aradan. Hadi bakayım. Geç şöyle. Pişt. Şimdi buralara sebze falan ekeceğim. Hazırladım bir de buraları. Bakın. Şimdi buraya sebze ektiğimizde bu tavuklar bunların tanesini bile bırakmazlar. Şöyle hazırladım. Bahara inşallah Ramazan'dan önce buralara ekeceğiz. Şöyle güzel bir yuvarlak yaptım. Biz burada yokuz. Olmadığımızda da fıskiyenin sulaması lazım. Kare yaptığımızda sulayamıyor. Böyle yuvarlak yaptım bu sene. Yurt dışında falan da bunu çok kullanıyorlar. Böyle yuvarlak tarlalar yapıyorlar. Ekimi biçimi çok kolay. Ama tavuklarımızdan tabii fırsat bulursak bakın şuraya bak. Ne önlemler alıyoruz ya. Şöyle kapının üstüne kadar tel yaptım. Yaklaşık iki metre boyu var. Adamlar hala bir şekilde atlıyorlar buradan. Ve ben hayretler içinde bakıyorum. Şöyle de komşumuz tarlayı da sürmüş. Hala da sürüyor kümesin arkasında bakın traktörü. Onu da bir göstereyim. Evet dostlar.
Tavuklarımızı, kümesimizi böyle böyle çekiyoruz. İnşallah faydalı oluyordur sizlere de. Ben çünkü bazen görüyorum böyle çok boş videolar çekiyorlar ama hani <laughs> insanlar da böyle izliyorlar da. Ben öyle boş boş video da çekmek istemiyorum. En azından bir bilgi içerisinde insanların vaktini boşu boşuna çalmayalım istiyorum. Sizlerin vaktini de öyle boşu boşuna almayayım istiyorum. Bakın şurası böyle bir kuytu bir yer. Tavuklar buraya bayılıyorlar. Hem de serinlikten böyle soğuktan kaçıyorlar. Şu telin dibine oturuyorlar. Bakın girmiş, görüyor musunuz? Hadi bakayım çıkın şuradan. Komşunun teli. Kızlar siz burayı bayağı bir yurt edindiniz yani. Öyle mi yavrum? Ha? Kümesimize doğru da gidelim. Falıkta tavuklarımız vardı. Onları da bir göstereyim size ben. Geçen bir arkadaş demişti abi oraya ağaç dikmek lazım. Evet, bir sulama problemimiz var. Yani buraya bir komple ağaç dikmiştim ben. Sulamasını yapamadık burada olmadığımız için ağaçların hepsi kurudu. Yani yaklaşık bir kırk tane ağaç dikmiştim buraya, fidan. Fidanların hepsi kurudu. Sulayamadık, çok da üzüldüm. Şimdi bir sulama sistemini yapmadan buraya ağaç da dikmek istemiyorum. Fidan. Öyle de kaldılar. Bakın. Öbür tarafta çok var. Fidan burada da vardı. Ama bu tarafı sulayamadık yani. Kümesimizi güzelce bir temizledik. Geçen kızım paçalım benim. Nereye gidiyorsun? Kızlar. Sen niye ters yattın yavrum? Maşallah size. Balıklarımız dolu. Maşallah demeyi unutmuyoruz arkadaşlar. Kümesimizi de bayağı bir pisletmişlerdi. Bir önceki videoda görmüşsünüzdür. Temizledik. Samanlarını serdik. Yani biz gelene kadar bayağı bir kirletiyorlar. Ah güzellerim benim ya. Yani inanın bunların yanında vakit geçirmek harika. Bakın. Çayımı alıp demin çay içtim burada. Kafa dinliyoruz. Şimdi de komşu sürüyor mesela. Onu da göstereyim. Toprağın kokusu da efsane yani. İstanbul'da nereden bulacağız toprak kokusunu, değil mi? Şöyle göstereyim. Görünüyor mu bilmiyorum. Toprağı kıyıyor şimdi. Küçük küçük yapıyor. Dümdüz. Ekime hazırlıyor.
Mis gibi koktu yani. Burada burada olsanız keşke böyle kokusunu alabilseniz, harika oldu yani. Mis gibi kokuyor şu anda toprak burası. Bizim eskiden oturduğumuz, İstanbul'da oturduğumuz yerde ilk gittiğimiz seneler seksen beş seksen altıda öyleydi. Böyle gelirlerdi, tarlaları sürerlerdi. Bizim ev zaten tarlanın kenarında bir yerdeydi. Şimdi gerçi öyle bir <laughs> imkan yok ama yani böyle çocukluğumu hatırlıyorum böyle toprak kokusunu duyunca. Neyse arkadaşlar ben çok uzattım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Soracağınız sorular olursa bu konuyla alakalı yorum kısmına yazın. İzleyin arkadaşlar videolarımı. Ee, izlettirin. Çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Tekrardan Allah'a emanet olun inşallah.